Bugün homojen ve heterojen karışımlarla ilgili bir deney yapacağım. Bu deney için 2 su bardağına, suya, yağ, tuza ve kaşığa ihtiyacım olacak. Öncelikle birinci su bardağımı alıyorum. İçerisine su ve yağ ilave ediyorum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yağ üste çıktı, su ise altta kaldı. Bu karışım gibi karışımı oluşturan maddeler karışımın her tarafına eşit miktarda dağılmıyorsa böyle karışımlara heterojen karışım diyoruz. Şimdi ise diğer su bardağımı alıyorum ve su bardağımın içine su ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi içine tuz döküyorum ve karıştırıyorum. Tuz suyun içinde çözünene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tuz suyun içinde karıştı. Yani tuz tanecikleri hiçbir şekilde yok. Bu karışımda da olduğu gibi karışımı oluşturan maddeler karışımın her tarafına eşit olarak dağıldı. Böyle karışımları da biz homojen karışım diyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi normal suyla tuzlu suyun arasında neredeyse hiçbir fark yok. Deneyim böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.